Hocam kapak yorumlayarak bu işleri bilemezsiniz, bu işleri çözemezsiniz, boş iş yapıyorsunuz diyenlere o zaman delil olarak daha virüs yokken 2019 hemen 8 numaralı görsel The Economist kapağı bize ne demiş? Yani 2019'un Ocak ayındaki kapağı ve ne olmuş onu da görelim isterseniz.
Kripto paralar diye 1980'de var ya, insaf etsinler.
Zaten var. Yani bu mesajları bize zaten veriyorlar ama 2019 kapağı da gelirse arkadaşlar hop geldi.
<laughs> Evet.
Şimdi 2019 kapağı çok ilginç bir kapaktı. Neden? Bakın şimdi orada bir dünya var. Dünyanın tam tepesine panda oturmuş. Özellikle tepesine oturtmuşlar 2019 yılı için. Ama 2019 Aralık ayında kim gündeme geldi? Çin gündeme geldi. O yüzden dünyanın tepesine pandayı oturtmuşlar. Ardından ilginç olan yine ilk hatırlayın virüs çıktığında ne dediler? İki tane hayvandan bahsedildi. Biri yarasa, yarasadan bulaşmış olabilir.
Pangolin diyelim.
Bir diğeri de pangolin. Pangolini görüyor muyuz? Hemen altta sol tarafta o var. Duruyor. Yani şimdi ne alaka? Neden bunu koydunuz? Ve neden bunu daha sonra konuştunuz? Demek ki The Economist dergisini çıkaranlar ki kim çıkarıyor hocam söyleyebiliriz.
Rothschild ailesi.
Bu işten haberdar.
Onların.
Bu arada The Economist dergisi bana yine indirimli şey teklifi göndermiş. Abone. <laughs>
Size kıyak geçiyor. Şimdi yorumlamaya devam edelim. Bakın orada mahşerin dört atlısı var. Nerede? Hemen pandanın sağ tarafında. Pandanın sağ tarafında mahşerin dört atlısı. Hocam da defalarca söyledi. Ölüm, kıtlık, savaş ve aynı zamanda neydi? Bir tane daha vardı.
Kurtuluş Mesih, Mehdi.
Bunların hepsini tanımlıyor. Şimdi bu mahşerin dört atlısını özellikle salgın, ölüm, kıtlık, savaş, salgın. Doğru. Ha biz burada koymuş ya mahşerin dört atlısını. Bu dergi kapağından sonra Aralık ayında ilk atlıyla karşılaştık mı salgınla?
Tabii.
Karşılaştık. Şimdi ikinci atlıyla karşılaşıyoruz. Kıtlık. Sonra savaş, sonra ölüm tasarlanmış. Bir de aşağıda bir insan çizimi var. Bu galiba Leonardo da Vinci'ye ait bir çizimdi. Yani yanlış hatırlamıyorsam, eğer yanlış hatırlıyorsam düzeltebilirler ama modernize edilmiş bir VR gözlüğü var. Şimdi Meta'ya geleceğiz ama buradan.
Tabii.
2019 yılının kapağında VR gözlüğü çizilmiş. Sağ elin, daha doğrusu bize göre sağ tarafında telefon tutuyor.
Tabii.
Telefonun üzerinde barkod var. Sol elinde ise kenevir bitkisini tutuyor.
Evet.
Gördüğünüz üzere. Ve diyor, demek istiyor ki 2019'dan sonra bir salgın çıkacak. Bu salgınla birlikte dijitalleşme gelecek. HES kodları, o kodları, bu kodları gelecek. Ayrıca sizi uyuşturacağız. VR gözlüğünüzle size takacağız. Bir güzel sizi yöneteceğiz demek istiyor. Açıkçası burada gördüğümüz dönüşümün bir parçası olarak bakın aşağıda bir otomobil var. Elektrikli. Küçük bir otomobil gözüküyor orada. Dijital dönüşümün yanında iklim krizinin de geleceğini söylüyor ama şimdi çok fazla uzatmayacağım. Bu kapak yorumlarından da anlıyoruz ki Zaten bu plan 2019 yılından önce yapılmış. 2019 yılında da ilan edilmiş. The Economist üzerinden orada dronları da görüyorsunuz. Ve Ay projesine de vurgu yapılmış ve nihayetinde oyun çok güzel oynanıyor.
O zaman iklime bir şey daha koyalım.
Tabii.
Sevgili seyircilerimizin nasıl bir gelecek